Hadi bakalım çocuklar parka gidiyoruz.
Aa, Bulut parka gelmiş kaydıraktan kayıyor bile. Evet Nesliş, ben de buradayım. Beni de getirdiler. Aa, Nesliş bir kedi sesi duyuyorum. Aa, Bulut, kaydıranın orada bir kedi var. Kaydıraktan oraya girdi. Aa! Annesi nerede bu kedinin? Nesliş annesi yok galiba. Ay dur ben yakalayayım. Dur ben yakalayayım. Bulut sakin ol sakın sakın ezme onu tamam mı? Dikkatli ol Bulut. Aa!
Bulut bir götür bakayım ben anlarım kediden.
Ay T-Rex anladın mı? Ay dur Bulut dur.
Çizdi onu.
Evet çizdim.
Ay burnumu çizdi.
Ben de bakayım Nesliş. Pepe'ye de göster anneciğim. Ay Pepe bu biraz yaramaz galiba. Nesliş ben de seveyim onu. Ay bu çok mini minnakmış mini minnak. Ay tırnaklarına bak ne kadar da uzun bunun tırnakları ya. Aa arkadaşlar annesi yok bunun.
Bırak anne. Biraz bilmiyorum.
Kardeşleri var mı bunun Bulut?
E, e, benim işten e, ka- iki tane kafes açmıştır kapatmıştır diye benim yanıma gelmiştir.
Allah Allah. Ay Nesliş bu evden kaçmış. Nasıl evden kaçmış canım? Bu daha çok küçük Niloya.
Anne benim iş, işim bir sürü yavru kedi var ya bunlardan.
Bulut efendim. Evet.
O kaçmış birisi diye birisi birisi buraya kaybolmuş diye ben göremedim.
Ay kaçmış. Aa.
Ben göremedim diye beni takip etmiş.
Nesliş beni indir ben de bakayım.
Ay tamam T-Rex.
Bir koklayayım bakalım. Hmm. Karnı tok arkadaşlar. Süt kokuyor. Ağzı süt kokuyor bunun. Biraz yalayayım bakalım. Biraz yalayayım bakalım. Aa bu tam benim dişime göreymiş. Benimle boğuşuyor. Dur bir dakika Bulut getir onu buraya.
Anne onu seni çiziyor.
Beni kimse çizemez. Ben onu kırt derim. Oo.
Anneciğim bir bırak bakalım kediciyi ne yapacak? Minik kuş. Ay Bulut buna isim verelim. Sen çok tatlısın.
Anne işime gel.
Nesliş bunun adı Ponçik olsun.
Anne artık işime gidiyor.
İşte ne? Nereye gidiyor?
İşime.
Hayır canım işe nasıl gitsin? Onun annesini bulmamız lazım. Bulut koy onu sepetin içine. Gidelim en yakındaki veterinere götürelim. Belki annesi oradadır. Belki kardeşleri vardır. Pepe çık içinden. Tamam mı Niloya? Bence de Nesliş kesin annesi vardır. Çünkü daha çok küçük. Ay arkadaşlar ya bu çok mini minnoş. Bakar mısınız? Aman Allah'ım minik kurbağa seni. Sana Niloya ne dedi? Ponçik. Evet Nesliş ponçik olsun dedi. Tamam gel otur bakalım ponçiğin yanına. T-Rex sen şimdi süreceksin bunu ve biz veterinere gideceğiz tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi T-Rex veterinere gideceğiz arkadaşlar. Niloya, Ponçik ve T-Rex veterinere gidiyoruz.
Hadi bakalım Nesliş gidiyoruz. İşte geldik.
Aa veteriner bey biz bir tane kedi bulduk.
Evet Niloya buldu. Bulut da sana getirdi.
Hadi bakalım. Aa bir dinle bakalım kalbi.
Adı ne bunun?
Ay Ponçik koydum ben onun adını Ponçik. Evet tamam.
Yok, yok doktor koyalım doktor.
Doktor mu? Aa bir bak bakalım. Veteriner bey bu
Çok ıs- biraz çok ıslatıyor.
çok hızlı atıyor biraz korktu galiba. Olabilir mi? Bir kalbiniz bir daha dinle bakalım. Aa karnını da dinle istersen.
Tık tık.
Bir dinle şöyle yatıralım gel. Karnına da bakalım.
Tık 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 tık.
Ay minnoş seni minnoş seni minnoş. Evet doktor bey ne diyorsunuz? Nasıl? Durum iyi mi?
Ee, evet.
Peki annesi buralarda mı hiç gördünüz mü annesini?
Ee, odur.
Ay sizde mi bunun kardeşleri, annesi? Ay getirir misiniz lütfen buluşsunlar. Biz de yolda kaydırağın altında bulduk. Aman Allah'ım senin kardeşlerin varmış, annen varmış, minik kuş. Hemen geliyor şimdi. Öptük seni. Arkadaşlar ya Mersem veterinerdeymiş. Nesli çok sevindim ya. Kardeşleri varmış. Ay ay geliyorlar arkadaşlar.
Hadi.
Aa, getir anneciğim onu da. Getir Bulut. Aa, Niloya gördün mü?
Ona ne yok?
Nesliş sen gördün mü? Bunlar çok tatlılar.
Aa beyaz kaçıyor.
Aa arkadaşlar bunlar dört kardeşler ya. Bakar mısınız? Bir tanesi de beyaz.
Aa.
Aa, çok güzeller Bulut bunlar.
Anne.
Tamam iki, bir.
Bir iki. Anne. Bir iki üç. Üç tane beyaz kedi olmalı.
Evet. Kaydır Ay kaydıran arkasında ya. Ama bunlar çok şapşikler arkadaşlar. Bakar mısınız? Ay bu beyaz olana bir bakayım bir. Ay bir tanem. Gözlerin çapak olmuş senin. Tamam. Bulut ne yapalım biliyor musun? Bunlara şimdi mamasını verelim, besleyelim. Annesiyle kardeşleriyle yaşasın. Dur ben bir vedalaşayım Nesliş. Vedalaş bakalım Niloya. Ay Niloya hemen bağ kurmuşsun. Tamam arkadaşlar biz kedimizin kardeşlerini bulduk. Onu veterinere getirdik. Bulut. Şimdi onların bakım zamanı. Biz onları toplayıp bakımlarını yaparken sizler bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kedili bay baylar size. Bakar mısınız? Kedili bay baylar.
Hadi bakalım çocuklar parka gidiyoruz.
Aa Bulut parka gelmiş kaydıraktan kayıyor bile. Evet Nesliş ben de buradayım. Beni de getirdiler. Aa Nesliş bir kedi sesi duyuyorum. Aa, Bulut kaydırağın orada bir kedi var.
Ay traktör oraya girdi. Aa! Annesi nerede bu kedinin? Nesliş annesi yok galiba. Ay dur ben yakalayayım. Dur ben yakalayayım. Bulut sakin ol sakın sakın ezme onu tamam mı? Dikkatli ol Bulut. Aa!
Bulut bir götür bakayım. Ben anlarım kediden.
Ay T-Rex anladın mı? Ay dur Bulut dur.
Çizdi onu.
Evet çizdim.
Ay burnumu çizdi.
Ben de bakayım Nesliş. Pepe'ye de göster anneciğim. Ay Pepe bu biraz yaramaz galiba. Nesliş ben de seveyim onu. Ay bu çok mini minnakmış mini minnak. Ay tırnaklarına bak ne kadar da uzun bunun tırnakları ya. Aa arkadaşlar annesi yok bunun.
Bırak anne. Bırak.
Kardeşleri var mı bunun Bulut?
Bilmiyorum. E, e, benim işten e, ka- iki tane kafes açmıştır kapatmıştır diye benim yanıma gelmiştir.
Allah Allah. Ay Nesliş bu evden kaçmış. Nasıl evden kaçmış canım? Bu daha çok küçük Niloya.
Anne benim iş, işim bir sürü yavru kedi var ya bunlardan.
Bulut efendim. Evet.
O kaçmış birisi diye birisi birisi buraya kaybolmuş diye ben göremedim.
Ay kaçmış. Aa.
Ben göremedim diye beni takip etmiş.
Nesliş beni indir ben de bakayım.
Ay tamam T-Rex.
Bir koklayayım bakalım. Hmm. Karnı tok arkadaşlar. Süt kokuyor. Ağzı süt kokuyor bunun. Biraz yalayayım bakalım. Biraz yalayayım bakalım. Aa bu tam benim dişime göreymiş. Benimle boğuşuyor. Dur bir dakika Bulut getir onu buraya.
Anne onu seni çiziyor.
Beni kimse çizemez. Ben onu kırt derim. Oo.
Anneciğim bir bırak bakalım kediciyi ne yapacak? Minik kuş. Ay Bulut buna isim verelim. Sen çok tatlısın.
Anne işime de.
Nesliş bunun adı Ponçik olsun.
Anne artık işime gidiyor.
İşte ne? Nereye gidiyor?
İşime.
Hayır canım işe nasıl gitsin? Onun annesini bulmamız lazım. Bulut koy onu sepetin içine. Gidelim en yakındaki veterinere götürelim. Belki annesi oradadır. Belki kardeşleri vardır. Pepe çık içinden. Tamam mı Niloya? Bence de Nesliş kesin annesi vardır. Çünkü daha çok küçük. Ay arkadaşlar ya bu çok mini minnoş. Bakar mısınız? Aman Allah'ım minik kurbağa seni. Sana Niloya ne dedi? Ponçik. Evet Nesliş ponçik olsun dedi. Tamam gel otur bakalım ponçiğin yanına. T-Rex sen şimdi süreceksin bunu ve biz veterinere gideceğiz tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi T-Rex veterinere gideceğiz arkadaşlar. Niloya, Ponçik ve T-Rex veterinere gidiyoruz.